İkinci mertebe-i Nuriye-i Hasbiye. Fıtratımdaki hadsiz aczimle beraber, ihtiyarlık ve gurbet ve kimsesizlik ve tecridim içinde, ehli dünya desiseleriyle, casuslarıyla bana hücum ettikleri hengamda, kalbimde dedim, elleri bağlı, zayıf ve hasta bir tek adama ordular taarruz ediyor. O biçarenin, yani benim için bir noktayı istinat yok mu diye Hasbunallahu ve ni'mel vekil ayetine müracaat ettim. Bana bildirdi ki, intisab-ı imani tezkeresiyle kadir mutlak öyle bir sultana istinad edersin ki, zemin yüzünde her baharda dört yüz bin milletten mürekkep nebatat ve hayvanat ordularının bütün cihazatlarını kemali intizamla vermekle beraber, her sene eşçar ve tuyur denilen o iki muazzam ordusunun elbiselerini tazelendirerek yeni libaslar giydirir, urbalarını ve formalarını değiştirir. Ve tavuğun ve kuşun fistanlarını ve çarşaflarını tazelendirdiği gibi dağın libasını ve sahranın yüz örtüsünü değiştirir. Ve başta insan olarak hayvanatın muazzam ordusunun bütün erzaklarını, değil medeni insanların son zamanda keşfettikleri et ve şeker ve sair taamların hulasaları gibi, belki yüz derece o medeni hulasalardan daha mükemmel ve bütün taamların her nevinden tohum ve çekirdek denilen rahmani hulasalara koyup ve o hulasalara dahi onların pişirmelerine ve imbisatlarına dair kaderi tarifeleri içine sarıp, muhafaza için küçücük sandıkçalara koyup tevdi eder. O sandıkçıkların icadı, Kâf Nun fabrikasından o kadar çabuk ve kolay ve çoklukladır ki, Kur'an der, bir emirle yapılır. Hem o umum hulasalar bir şehri doldurmadığı ve birbirine benzedikleri ve aynı madde oldukları halde, Rezzak-ı Kerim onlardan bir yaz mevsiminde pişirdiği gayet mütenevvi ve leziz taamlar, zeminin bütün şehirlerini bir cihette doldurabilir. İşte sen intisab-ı imani tezkeresiyle böyle bir noktayı istinat bulabildiğinden hadsiz bir kuvvete ve kudrete dayanabilirsin. Ben de ayetten bu dersimi aldıkça öyle bir kuvve-i maneviyeyi buldum ki, değil şimdiki düşmanlarıma, belki dünyaya meydan okutturabilir bir iktidar-ı imani hissederek, bütün ruhumla hasbunallahu ve ni'mel vekil dedim. Ve hadsiz fakrım ve ihtiyacım cihetinde dahi bir noktayı istimdad için yine o ayete müracaat ettim. Bana dedi ki, sen memlukiyet ve ubudiyet intisabıyla öyle bir Malik-i Kerim'e mensup ve iaşe defterinde mukayyetsin ki, her bahar ve yazda, gayiptan ve hiçten, umulmadığı yerden ve kuru bir topraktan kaldırır indirir tarzında yüz defa zemin sofrasını ayrı ayrı yemekleriyle tezyin eder, serer. Güya zamanın seneleri ve her senenin günleri birbiri arkasından gelen ihsan meyvelerine ve rahmet taamlarına birer kap ve bir Rezzak-ı Rahim'in külli ve cüz'i ihsanat mertebelerine birer meşherdirler.
İşte sen böyle bir gani-i mutlakın abdisin. Abdiyetine şuurun varsa, senin elim fakrın leziz bir iştiha olur. Ben de o dersimi aldım, nefsimle beraber, evet, evet, doğrudur deyip, mütevekkilane, hasbunallahu ve ni'mel vekil dedim. Üçüncü mertebe-i Nuriye-i Hasbiye. Ben o gurbetler ve hastalıklar ve mazlumiyetlerin tazyikiyle, dünyadan alakamı kesilmiş bularak, ebedi bir dünyada ve baki bir memlekette, daimi bir saadete namzet olduğumu iman telkin ettiği hengamda, of oftan vazgeçtim, oh oh dedim. Fakat bu gaye-i hayal ve hedef-i ruh ve netice-i fıtratın tahakkuku, ancak ve ancak bütün mahlukatın bütün harekat ve sekenatlarını ve ahval ve amallerini kavlen ve fiilen bilen ve kaydeden ve bu küçücük ve aciz mutlak olan insanı kendine dost ve muhatap eden ve bütün mahlukat üstünde bir makam veren bir kadir mutlakın hadsiz kudretiyle ve insana nihayetsiz inayet ve ehemmiyet vermesiyle olabilir diye düşünüp bu iki noktada, yani böyle bir kudretin faaliyeti ve zahiren bu ehemmiyetsiz insanın hakikatlı ehemmiyeti hakkında imanın inkişafını ve kalbin itminanını veren bir izah istedim. Yine o ayete müracaat ettim. Dedi ki, Hasbuna'daki na'ya dikkat edip seninle beraber lisan-ı hal ve lisan-ı kal ile kimler hasbuna'yı söylüyorlar dinle emretti. Birden baktım ki hadsiz kuşlar ve kuşçuklar ve sinekler ve hesapsız hayvanlar ve hayvancıklar ve nihayetsiz nebatlar, yeşilcikler ve gayetsiz ağaçlar ve ağaççıklar dahi benim gibi lisan-ı halle hasbunallahu ve ni'mel vekilin manasını iade ediyorlar ve yada getiriyorlar ki bütün şerait hayatiyelerine tekeffül eden öyle bir vekilleri var ki birbirine benzeyen ve maddeleri bir olan yumurtalar ve birbirinin misli gibi katreler ve birbirinin aynı gibi habbeler ve birbirine müşabih çekirdeklerden kuşların yüz bin çeşitlerini ve hayvanların yüz bin tarzlarını, nebatatın yüz bin nevini, ağaçların yüz bin sınıfını, yanlışsız, noksansız, iltibassız, süslü, mizanlı, intizamlı, birbirinden ayrı, farikalı bir surette, gözümüz önünde, hususan her baharda, gayet çabuk, gayet kolay, gayet geniş bir dairede, gayet çoklukla halk eder, yapar. Kudretinin azamet ve haşmeti içinde, beraberlik ve benzeyişlik ve birbiri içinde ve bir tarzda yapılmaları, vahdetini ve ehadiyetini bize gösterir. Ve böyle hadsiz mucizatı ibraz eden bir fiil rububiyete ve bir tasarruf-u hallakiyete müdahale ve iştirak mümkün olmadığını bildirir diye bildim.
Sonra hasbunadaki nada bulunan eneye, yani nefsime baktım. Gördüm ki, hayvanat içinde beni dahi menşeim olan bir katre sudan yaratan yaratmış. Mucizane yapmış. Kulağımı açıp gözümü takmış. Kafama öyle bir dima, sineme öyle bir kalp, ağzıma öyle bir dil koymuş ki, o dima ve kalp ve dilde, rahmetin umum hazinelerinde iddihar edilen bütün rahmani hediyeleri, atiyeleri tartacak, bilecek, güzel mizancıkları, ölçücükleri ve Esma-i Hüsna'nın nihayetsiz cilvelerinin definelerini açacak, anlayacak, binler aletleri yaratmış, yapmış, yazmış. Kokuların, tatların, renklerin adedince tarifeleri o aletlere yardımcı vermiş. Hem kemali intizamla bu kadar hassas duyguları ve hissiyatları ve gayet muntazam bu manevi latifeleri ve batıni hasseleri bu cismimde derc etmekle beraber, gayet sanatlı bu cihazatı ve cevarihi ve hayat-ı insaniyece gayet lüzumlu ve mükemmel bu kadar aza ve aletleri bu vücudumda kemali hikmetle yaratmış. Ta ki nimetlerinin bütün nevilerini ve umum çeşitlerini bana tattırsın ve ihsas etsin. Ve hadsiz tecelliyat-ı esmasının ayrı ayrı zuhurlarını o duygular ve hissiyatla ve hassasiyetle bana bildirsin, zevk ettirsin. Ve bu ehemmiyetsiz görünen hakir ve fakir vücudumu, her müminin vücudu gibi, kainata bir güzel takvim ve ruzname ve alem-i ekbere muhtasar bir nüshayı enver ve şu dünyaya bir misal-i musaggar ve masnuatına bir mucize-i azhar ve nimetlerinin her nevine talip bir müşteri ve medar ve rububiyetinin kanunlarına ve icraat tellerine santral gibi bir mazhar ve hikmet ve rahmet atiyelerine ve çiçeklerine numune bahçesi gibi bir liste, bir fihriste ve hitabat-ı sübhaniyesine anlayışlı bir muhatap yaratmış olmakla beraber, en büyük bir nimet olan vücudu, bu vücudumda büyütmek ve çoğaltmak için hayatı verdi. Ve o hayat ile o nimeti vücudum, alem-i şehadet kadar inbisat edebiliyor. Hem insaniyeti verdi. O insaniyetle o nimeti vücut, manevi ve maddi alemlerde inkişaf ederek, insana mahsus duygularla o geniş sofralardan istifade yolunu açtı. Hem İslamiyet'i bana ihsan etti. O İslamiyetle o nimeti vücut, alem-i gayb ve şehadet kadar genişlendi. Hem iman-ı tahkikiyi inam etti. O imanla o nimeti vücut, dünya ve ahireti içine aldı. Hem o imanda marifet ve muhabbetini verdi. O marifet ve muhabbetle o nimet vücudu içinde daire-i mümkünattan alem-i vücuba ve daire-i esma-i ilahiyeye kadar hamdü sena ile istifade için ellerini uzatabilir bir mertebe ihsan etti.
Hem hususi olarak bir ilm-i Kur'an'ı ve hikmet-i imaniye verdi ve o ihsanıyla çok mahlukat üstüne bir tefevvuk verdi ve sabık noktalar gibi çok cihetlerle öyle bir camiyet vermiş ki, ehadiyetine ve samediyetine tam bir ayna ve külli ve kutsi rububiyetine geniş ve külli bir ubudiyetle mukabele edebilen bir istidat vermiş. Ve enbiyalarla insanlara gönderdiği bütün mukaddes kitapların ve suhufların ve fermanların icmaıyla ve bütün enbiya ve evliya ve asfiyanın ittifakıyla bu bendeki bulunan emaneti ve hediyesi ve atiyesi olan vücudumu ve hayatımı ve nefsimi ayet-i Kur'aniyenin nassıyla benden satın alıyor. Ta ki elimde faydasız zayi olmasın ve iade etmek üzere muhafaza edip satmak pahasına saadet-i ebediyeyi ve cenneti vereceğini kati bir surette çok tekrarla vaat ve ahdettiğini ilmel yakin ve tam imanla anladım. Ve böyle hadsiz hayvanat ve nebatatın yüzbinler nevilerinin ve çeşitlerinin suretlerini Fettah ismiyle mahdut ve müteşabih katrelerden ve habbelerden gayet kolay ve çabuk ve mükemmel açan ve insana sabıkan beyan ettiğimiz gibi hayret verici bu kadar ehemmiyet veren ve rububiyetin ehemmiyetli işlerine medar yapan bir Zat-ı Zülcelal vel İkram olan Rabbim var olduğunu ve gelecek baharın icadı gibi kolay ve kati ve muhakkak bir surette haşr-i icat ve cenneti ihsan ve saadet-i ebediyeyi halk edeceğini bu ayet-i hasbiyeden ders aldım. Elimden gelseydi bil fiil ve gelmediği için bin niyet, bit tasavvur, bil hayal, bütün mahlukat dilleriyle hasbunallahu ve ni'mel vekil dedim ve ebedül abidin daima tekrar etmek istiyorum.